Bugün burada toplanmamızın sebebi yeni seçilen köy ve mahalle muhtarlarımıza hayırlı olsun dileklerimizi iletmek. Onlara teşekkür etmek. Onların varsa direkt taleplerini dinlemek, not almak, zamana yaymak, yapabileceklerimizi şimdi yapmak. Bunları dönem dönem zaten toplantılarımızda yapacağız, göreceksiniz inşallah. Öncelikle otuz bir Mart'ta yapılan seçimin memleketimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Seçilen yeni muhtarlarımıza ben Allah'tan hayırlı görevler diliyorum, başarılar diliyorum. Bu beş yıl boyunca, nasipse beş yıl boyunca beraber çalışacağız. Güzel hizmetler üreteceğiz. Vatandaşımızın eksikliklerini, problemlerini gidermeye çalışacağız beraberce. Tabii muhtarlar bizim devletimizin kılcal damarları gibi. En uç köşelere kadar uzanıyor. Bizim oradaki oksijenimizi merkeze taşıyan, merkezden oksijenimizi taşraya taşıyan, efendim onlardan bizlere efendim bilgi getiren, talep getiren, vatandaşlarımızın şikayetlerini daha çok yerinde tespit eden, gören birebir o bölgenin temsilcileri, efendim e, seçilmiş insanlar. Bizler için önemli muhtarlarımız. yetmişti şey, elli tanesi, evet, üçte biri değişmiş oldu.
yetmiş beş tane muhtarımız var. elli tanesi eski.
Yani tamam mı değişti?
Evet efendim.
Hay maşallah.
Sayın Valim, yol adam orada.
Ha, hepsi mi değişti?
Evet, hepsi.
Olsun, seçimde veya bir şekilde en nihayetinde seçimde geliyorsunuz. He.
Sayın Valim, bizim MOTKİ yolu. Hani zaten karayolları dışarı büyük yolda.
Karayolları da burada değil mi?
Evet, karayolları.
Ha gördüm, tamam Remzi Bey.
Şimdi oraya asfalt yaptıkları zaman su kanalını çok düşük yapmışlar.
Daha önce konuştuk bunu değil mi muhtar?
Evet, konuştuk, yine çözdük.
Konuştuk.
Oradan gelen sular evlere vuruyor.
Tamam muhtar. Tamam muhtar.
Mümkünse bir an önce yapalım.
Bakacağız.
Mevzusu. Ben bizim bu Teras bölgesinde bir ezan sorunumuz var. Ramazan'da hacı geliyor. Geçen yıl biz talep etmiştik.
Neresi?
Maalesef oraya bir ses cihazı bırakılmadı. Onu talep ediyorum.
Minareden ezan şey, merkezi yayından ezan gelmiyor.
Hiçbir bölgeden almıyor efendim. Evet.
Neresi?
VEDAŞ'la ilgili bir şeyler götürmek istiyorum. Bir mahallede arıza olduğu zaman bu dokuz mahalle on kere elektrik gidiyor.
Maşallah Kavşan. Ee, Sayın Valim, bizim acaba bu doğalgaz Doğalgaz gelecek mi? Çünkü çok isteyenler var.
Bilmiyorum. Bak.
Valim, e, Karıncaköy muhtarıyım ben. Benim okulla sorunum var. Okulumuz e, öğrenciler okumak istemiyor içeride. Çok harap olmuş. Hiç ilgilenmemiş. Ben birkaç defa muhtar olmadım halde gittim, müracaat ettim ama keşif geldi, bahçeden geri dönüldü.
Yani bir buçuk saat falan çekiyor. Yani yarım saatken bir buçuk saate çekiyor. Karabük merkeze.